Hanımlar beyler, günün dördüncü yarışmacısıyla beraberiz. Emine Hanım, tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Neler yapıyorsunuz?
Ana sınıf öğretmeniyim ama şu an bir devlet okulunda müdür yardımcısı olarak görev yapıyorum.
Ya. Ay kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Ama zor değil.
Ha, tamam.
<laughs> Güzel, severek yapıyorum görevimi.
Evet.
Bu şekilde.
Çok güzel. Harika. Peki iş dışında ne yapıyorsun?
İş dışında çok fazla bir şeye vakit kalmıyor. Yürüyüş yapmayı, kitap okumayı seviyorum.
Hı.
Bu kadar.
Daha ne yapayım diyorsunuz?
<laughs> Daha ne yapayım?
Haklı olarak. Peki kelimelerle aranız nasıl?
Çok iyi ama Hakan Bey çıtayı çok yükseltti.
Evet.
O yüzden modum biraz düştü gibi ama şansa ve size güveniyorum.
<laughs> Merak etmeyin, ben yanınızdayım Emine Hanım.
<laughs> İnşallah.
Yalnız mı geldiniz?
Yalnız geldim, evet.
Peki selam göndermek istediğiniz kimse var mı?
Genel olarak göndereyim herkese diyeyim.
Çok güzel. Ben de herkese diyorum. Uğraştırmayın bizi sevgili izleyenler.
Yani uzun sürer şimdi saymak.
Aynen, tahmin ediyorum efendim. Ne yapalım, başlayalım mı?
Başlayalım.
Başlayalım. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Tütsüyle kurutulmuş et.
Füme.
Füme doğru cevap. Dört harflerle devam ediyoruz. Bir özel isim. Gelsin bakalım. İzmir'in köftesiyle meşhur ilçesinin ismi.
Harf alayım.
Aldık bir tane. T.
Tire.
Tire doğru cevap. Beş harflilerdeyiz. Farsça kökenli tek kelime. Bakalım. Tahta yüzeyleri pürüzsüz duruma getirmek ve biçim vermek için marangozların kullandığı araç.
Zımparalamak. Pardon. Harf alayım.
Aldık bir tane. D.
Marangozların kullandığı araç.
Bu yani hayır.
Zımpara değil.
Bu aslında mutfakta da kullanılıyor.
Tahta pürüzsüz.
Böyle bir şey. Bu isimde bir şey.
Harf alayım.
Aldık efendim bir tane harf ve o bize yetti.
Rende.
Rende doğru cevap. Beş harflerdeyiz hala. Türkçe kökenli yine tek kelime bakalım. Belli bir sonuca götüren güçlerden, şartlardan, ögelerden her biri.
Aşama.
Değil, değil.
Belli bir sonuca götüren güçlerden, şartlardan, öğelerden her biri.
Evet. Evet.
Harf alayım.
Aha.
Kötü mü yaptım?
Ne bileyim ki şimdi.
Etap yok.
Hayır.
Belli bir sonuca götüren güçlerden.
Faktör.
Etmen.
Etmen doğru cevap. Altı harflilerdeyiz. Fransızca kökenli tek kelime. Bakalım. Bir işi para kazanmak için değil, yalnız zevki için yapan, hevesli, meraklı kimse.
Hobi yani meraklısı denir.
Değil. Değil, değil. Böyle bir heyecanı için yapıyor onu.
Keyif, keyfe keder. Harf alayım.
Aha. Emine Hanım sürekli durduruyor.
Yani risk almak zorundayım. Bir işi kazanmak için değil, yalnız zevki için yapan hevesli, meraklı kimse.
Evet. Mesela kazanmak için, para kazanmak için yaparsanız ne deriz? O nasıl bir...
Meslek, mecburi.
Yok, mecburi değil de konuya böyle...
Hevesli, meraklı kimse.
Evet. Mesela birinci ligde oynayan futbolcular...
Amatör.
Amatör doğru cevap. Yani riski siz mi alıyorsunuz, ben mi alıyorum? Maymun oldum burada anlatacağım.
Ama şimdi çıta çok yüksek ya, risk almazsam kazanamam.
O süreyle ilgisi yok ki o riskin.
<laughs>
<laughs> Biz burada da kalacak 2 dakika patlayıvereceğiz ondan sonra.
Ha, tamam. Tamam, peki.
Allah korusun. Altı harflilerdeyiz efendim. Arapça kökenli tek kelime. Gelsin bakalım. Aslında veya temelinden, kökünden anlamlarına gelen bir zarf.
Özünden aslında veya temelinden.
Yani konu nokta nokta şu şekilde oldu.
Kökünden.
Konu aslında şu şekilde oldu gibi.
Esasen.
Esasen doğru cevap. 7 harflilerdeyiz efendim. Matematikten geliyor.
Eyvah.
Eyvah mı?
En korktuğum.
Korkmayın efendim, işlem yok yani şey...
Ya yine de korktuğum. <laughs>
<laughs> Korkmayın, korkmayın. Gelsin bakalım. Bir bölme işleminde eşit bölümlere ayrılması gereken miktar veya sayı.
Bölünen.
Bölünen doğru cevap. Bu mu korku? Korktuğunuz şeye bakın.
Daha zor bekledim.
Daha aman beklemediniz öyle bir şey. <laughs> Beklentinizi hemen karşılar bu editör, sakın.
Yok. Tamam.
3200 puanımız var efendim. Çok iyi bir puan.
Nasıl?
Çok iyi bir puan.
Kaç harfim kaldı?
8 tane harfiniz kaldı. Şimdiye kadar 5 harf kullandınız.
Tamam.
Önümüzde de 7 soru var. 2 dakika 13 saniyede süremiz var. Her şey yolunda görünüyor.
Hı hı.
Atak geçirip lap lap basıp mahvolma ihtimalimiz var gibi.
Öyle mi? Tamam.
Ben ondan endişeleniyorum şu an.
Tamam.
Süreyi biraz kullanabiliriz. Bir çıt rahat davranabiliriz. Ben zaten size söylerim. Artık biraz hızlanalım diye.
Soru başına bir harf düşüyor ortalama, değil mi?
Evet, 1.1,3 falan.
Yani işte <laughs> matematiğim iyi değil demiştim.
<laughs> Ben de zaten nokta virgül falan kullandım.
<laughs> Kabaca söyledim.
Yani bir harf var gibi düşünebilirsiniz. Bir soruya kıyak geçebilirsiniz falan.
Tamam.
Efendim 7 harflerdeyiz. Türkçe kökenli tek kelime bakalım. Midede duyulan ve insana kusacak gibi bir duygu veren durum.
Öğürme,
Değil. Örme bunu.
bulantı,
Bulantı doğru cevap. <clears throat> 8 harflerdeyiz. Yapım eki almış bir sözcük. Gelsin bakalım. Açık ve düzgün harflerle anlaşılır şekilde yazılmış yazıyı niteleyen bir sıfat.
Daktilo yazısı gibi açık ve düzen net yazılmış yazı niteleyen bir şey, inci gibi.
Hayır, hayır, hayır. Daha basit düşünün. Hayır. Daha basit düşünün.
Kalem gibi.
Hayır. Bir şey benzetmeyin, tek kelime. Açık ve düzgün harflerle anlaşılır şekilde yazılmış yazıyı niteleyen bir sıfat.
Harf alayım. Aa, niye harf almadım?
Aldık bir tane harf efendim. K.
Açık ve düz. Anlaşılır şekilde yazılmış yazı.
Anlaşılır şekilde yazılmış. Yani anlaşılıyor. Yani okunaklı doğru cevap.
Okunaklı.
<clears throat> Yine 8 harfli istediğimiz cevap iki kelimeden oluşuyor. Efendim gelsin bakalım. Masallarda geçen, önemsenmeyen, küçümsenen mesafe ölçüsü.
Arpa boyu.
Arpa boyu doğru cevap. Efendim 9 harflilere geçtik. Tek kelime, iki harfli mastarla bitiyor. İlk istediğimiz cevap. Hadi bakalım. Herhangi bir konuyu çizerek anlatma.
Üstünde durma.
Hayır.
Herhangi bir konuyu. Ha, çizmek anlamında.
Evet.
Resimlemek.
Buyurun. Ne?
Resimleme.
Resimleme doğru cevap. Bir başka 9 harfli cevap isteyeceğiz şimdi. İki kelime bilişimden geliyor.
Bilişim.
Gelsin bakalım nasıl geliyor. Bilgisayarda verilerin kalıcı olarak saklandığı donanım parçası.
Hafıza, bellek. Bir donanım parçası.
Değil. Harf alın isterseniz.
Harf alayım.
Aldık efendim bir tane.
Donanım parçası.
D. Güzel yerden geldi.
Dahili bellek. Bilgisayardan.
Değil.
Bir harf daha alayım mı?
Bir harf daha aldık. B.
Durdurayım mı? Bilgisayarda verilerin kalıcı olarak saklandığı.
Kalıcı olarak saklandığı.
Bellekle alakası yok.
Yine mi harf alsın?
Hafıza, harf.
Bir harf daha aldık.
Durdurayım mı? Dizi, bir şey dizi mi?
Hayır, hayır, hayır değil.
Harf alabiliyor muyum?
Evet, hala alabiliyorsunuz.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha.
Sabit.
Evet.
Sabit dizin mi? Dizi mi?
Hayır.
Durdurayım mı? Sabit okey mi?
Okey.
Sabit.
Bir harf.
Disk. Sabit.
Sabit disk doğru cevap. Oy. Kaç harfimiz kaldı?
Eyvah.
3 harfimiz kaldı.
Kaçırdık. Kaç soru kaldı?
2 soru kaldı. 2 soru kaldı. İkisi de 10 harfli. 10 saniyemiz var. 3 tane harfiniz var. 3 harfin 3'ünü de alırsanız 1 saniye arttırmanız gerekiyor.
Tamam.
<laughs> Ne oldu Emine Hanım?
Korktum.
<laughs> Aman demin de matematikten korkmuştunuz, gördük. Efendim ilk istediğimiz 10 harfli cevap 2 kelimeden oluşuyor. Buyursunlar.
Tekrar, bir daha, ilk adımdan itibaren anlamına gelen bir söz.
Harf alayım.
Aha da aldık harfimizi.
Tekrar bir daha ilk adımdan itibaren.
Ş. İlk adımdan itibaren.
Sil baştan.
Değil. Zaten bir harf eksik oldu öyle.
En baştan.
Hayır, daha da eksik oldu.
Ha, bir saniye. Baştan mı?
Uydurun efendim.
Baştan sil tekrar bir daha ilk adımdan itibaren.
Güzel.
Baştan, tamam mı?
Tamam olsun Emine Hanım.
Baştan. <laughs> İlk adımdan itibaren. Baştan.
Tekrar.
Yine baştan.
Ne?
Yeni baştan.
Yeni baştan.
Basmış mıydım? <laughs>
Emine Hanım.
Gidiyorduk.
Aa, üstüme iyilik sağlık. Şimdi şu an dananın kuyruğunu kopacağı soru.
Tamam. Bir harf alabiliyorum.
Bir harf, yok evet.
Mu?
Bir, yani iki harfiniz var ama 2 saniye kaldı. Siz bir tane alabilirsiniz anca. Çünkü ikisini de alırsanız bir saniye arttırmanız gerek. O iş şimdi.
Tamam.
Olacak iş değil o. O yüzden bir harf alın.
Harf harf deyip bassam mı?
Yapmayın.
Yapmayayım.
Yetişmez, kaybedersiniz.
Tamam. Tamam.
Hiç gerek yok.
Açılır açılmaz basıyorum. Harf diyorum.
Evet.
Mu? Tamam.
Aynen. Gelirken harf deyin, sonra hiç basmayı basmayı düşünmeyin.
Tamam.
Bu kendi bitsin.
Tamam.
Efendim tek kelime istediğimiz cevap. İki harfli mastarla bitiyor.
Tamam.
Hadi bismillah gelsin bakayım soru.
Harf alayım.
Mecaz olarak bir yerde orada yaşayanları rahatsız etme pahasına sürekli kalma anlamına gelen söz.
Çöreklenme. Mek.
Çöreklenme doğru cevap. Size helal olsun Emine Hanım.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Çok tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
<laughs> Çok mutlu oldunuz.
Evet, risk aldım.
Evet.
Korkarak aldım ama doğru yapmışım. O yüzden mutlu oldum.
Vallahi biz de çok mutlu olduk.
Teşekkür ederim.
Hakikaten Hakan Bey çok iyi yarışmıştı. Hatta Furkan Bey'in zekice hamlesi ikinci olmak için çok iyiydi ama şu an ben Furkan Bey'in puanını geçebilecek bir ikinci daha <laughs> çıkar mı emin değilim bu hafta. Çünkü 8500 puanla ikinci olmuş olacak.
Evet.
Sizinle hafta finaline gidecek miyiz? Son yarışmacımız Ensar Bey ne yapacak? Ortalık karıştı sevgili izleyenler. Ve birazdan anlayacağız ne olup biteceğini. Çok tebrik ediyorum. Sizi şimdilik birincilik koltuğuna uğurluyoruz.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık. Hanımlar, beyler, Emine Hanım'ı alkışlarla yerine uğurluyoruz. Ve son yarışmacımız geliyor.